Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin son on altı turunda Glasgow Rangers'a kendi evinde üç bir kaybettiği maçı konuşacağız. Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Fenerbahçe kötü bir yenilgi aldı kendi sahasında. Sen bekliyordun zaten herhalde önceki yayınlarından da bu turda ele-, eleneceğini sanki.
Yani ben geçen yayında, en son katıldığım yayında Fenerbahçe en az iki maç daha oynar demiştim.
Evet. İki maç oynuyor, oynayacak en azından.
Yani muhtemelen evet, e, içerideki üç birlik mağlubiyet, yani iki farklı mağlubiyet diyelim. E, hani en az iki maçı en fazla iki maça dönüştürdü gibi bir hal, bir hal aldı ama tabii şey, e, her şey olabilir. Sonuçta çift ayaklı bir eleme. Ondan dolayı şans tamamen bitti diyemeyiz.
Öyle ama iyi performansı vardı Fenerbahçe'nin. Maça kadar en azından biraz daha düz futbol oynuyordu ikinci yarı. Bu futbolu göremedik burada.
Ya şimdi şöyle bir durum var işin açığı. Ee, biz yayınlarımızda hep söylüyorduk. Aslında dün bazı şeyler biraz daha gün yüzüne çıktı. Ondan önce şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye Ligi artık yanıltıcı bir hal almaya başladı. Yani bu e, gerek oluşan ortam, gerek Galatasaray ve Fenerbahçe'nin son iki yıldır e, iki takım halinde kalması, işte hakemlerin olayı vesaire vesaire derken Türkiye Ligi çok yanıltıcı bir hal almaya başladı. Yani bu demek değildir ki toplanılan puanlar, kazanılan maçlar gayrimeşru. Ama e, Avrupa maçlarıyla Türkiye Ligi'ndeki maçlar aslında kalite farkını biraz daha ortaya koyuyor.
Yani öyle oluyor.
Heh, e şimdi Fener'in zor bir fikstürü vardı Avrupa Ligi gruplarında. İlk sekiz maçı zordu. Son dakika e, golüyle Braga'nın gol mü yedi, gol attı, iptal mi oldu, bir şey oldu.
Gol aldı.
Fener yirmi dördüncü sıradan girdi. Nispeten güzel bir eşleşme yakaladı Anderlecht'le. E, ilk maç Anderlecht hocası e, bir rotasyonuna çıktı. Fenerbahçe rahat bir galibiyet aldı. İşini şansa bırakmadan şeyde Belçika'da güle oynaya turunu atladı. Bir o maçı var. Bir ligdeki performansı var. Ama oyun anlamında e, ekstra bir şey katmadı Fenerbahçe. Yani Mourinho'nun hala Fenerbahçe üzerinde ekstra bir dokunuşu yok. E Fenerbahçe niye başarılı? El Nesri form tuttuğu için başarılı şu an. Kostić, Kostić orta açsın, Oğuz Aydın orta açsın, El Nesri vursun veya indirsin. Şu an taktik o. Nasıl ki Okan Buruk için, için şey diyorsak Galatasaray için vur baba ileri, Barış Alper koşsun, Osimhen koşsun yetmiş metre.
Aynen.
Fenerbahçe'de şu an oynadığı oyun buna döndü. E bir de sen zaten e, üç stoperli sistemde önüne Amrabat atıyorsun.
E, orta sahayı iyice boşaltıyorsun. E, Talisca zaten formsuz, yani formsuz geldi demeyeyim de maç temposu olmadan geldi. Hala maç temposu kazanmaya çalışıyor. kırk beş dakikayı zor çıkartacak durumda. Çıkartamıyor. E, Talisca'ya attın. İki tane önde forvetle oynuyorsun. Dzeko'nun zaten gücü belli. Koşabileceği mesafe belli. Oynayabileceği çok pardon oyun belli. Şimdi ileride Dzeko'dan eksiksin. Talisca mücadele etmiyor. İki eksik. E, göbekte Szymański ile Fred'i oynatman lazım.
Evet.
Koşabilmeleri için. E, Amrabat ilk geldiği günden beri söylüyorum. Yani <laughs> bilmiyorum, ben anlamıyorum yani. Garip bir sistem ve garip tercihler oluyor.
E, eski yayınlarımızı ya da videolarımızı izleyen varsa çok nadirdir de bence geriye gitsinler. Ağustos'ta, Eylül'deki videolarımıza. Ben çok burada bas bas bağırdım yani Amrabat'la olmaz bu iş diye.
Amrabat'ın geldiği ilk gün söyledik bunu.
Evet.
Çünkü adamın şeyi belli yani. Oyun mentalitesi belli, kafası belli. Bu adamı değiştiremezsin. Yani adam ön libero oynayacaksa, altı numara oynayacaksa sarkık bir ön libero oynamak istiyor. Onu seviyor. Üçüncü stoper gibi. E, stopere koyunca da bomba gibi bir şeye dönüşüyor yani.
Bir de Fred'in yokluğu inanılmaz etkiledi değil mi? Yani ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bir kez daha gösterdi en azından bu maç.
Herhalde. Aynen öyle. Bak Tadic oynuyor. Amrabat oynuyor. E, Szymański tek başına koşmaya çalışıyor göbekte.
Tadic'teki düşüklüğe ne diyorsun?
Yaş.
Yaştan.
Yani fizik kalite artık. Yani e, her ne kadar bu adamlar e, profesyonel baksalar da şu an hala performans verebiliyorlar. Çünkü Tadic, Dzeko, işte Galatasaray'da Mertens diyelim. Bir yerden sonra vücut gitmiyor. Yani yoğun tempoda maç oynuyorlar. Ki bu adamlar, ben sezon başı kamplarını da bir İngiltere Premier Lig takımı seviyesinde veya bu üst seviye liglerdeki takımların geçirdiği kadar sıkı geçirdiklerini de düşünmüyorum. Yani teknik direktör kim olursa olsun.
Bundan dolayı da herhalde kondisyon düşüyor değil mi?
Yani öyle düşünüyorum. Bir yere kadar pili yeter bu oyuncuların. Ee, her maç doksan dakika oynayıp çok yüksek performans verebilecekleri bir ortam yok yani.
İkinci maç için ne diyorsun?
Ya Fenerbahçe'nin şansı var. Yok değil. İki ayaklı bir maç. Dediğimiz gibi eleme, iki ayaklı bir eleme ama e, şimdi dünkü maç özelinde şöyle bir hata var Mourinho açısından.
Evet.
Aynı hatayı Okan Buruk da yaptı. Maç iki bir iken Galatasaray kırmızı kart gördü A Z maçında.
dört bir yenildi, çeviremedi maçı. E dün zaten iki bir. Yani, e, belli ki olmayacak.
Oyunda gitmiyor oralara.
Ya oyun da gitmiyor. Sen neden risk alıp iyice savunmayı boşaltıp çok heh, gereksiz hamleler yapıp e, riske atıyorsun ki?
Taliş, Talisca'yı neden sokuyor?
Bir farklı kaybetmek var.
Sen Maxim.
Yani bir gol atıp uzatmak var. Bir de iki gol atıp uzatmaya çalışmak var.
Sen Maximin de girdi. O da ha, çalım atmaya çalışıyor. Sadece <laughs> yan kenarda tam mesela yazmışlar beş tane dribling yaptı, dördü başarılı falan diye.
Abi isterse on tane yapsın. Ne faydası var?
<laughs> Hiç skor üretemedikten sonra, gol asist olmadıktan sonra.
O hele doksan doksanıncı dakikalarda bir şutu var. Şeye gitti.
Evet.
Uzak bayrak direğine doğru gitti. Korner köşesine doğru.
Bak sen Amrabat'ı söyledin geldiğinde. Ben de o zaman Saint-Maximin'i söylemiştim. Yani skor üretemiyor. Sen de söyledin hatta.
Onu da söyledik. Formayı Oğuz Aydın'a kaptırır dedik ki kaptırdı yani.
Evet. Kaptırdı. Bakalım yani nasıl gidecek. İnşallah tabii geçer. Umarız Rangers'ı.
Ya umarız geçer. Ama
Ama zor görünüyor bu mantaliteyle.
şöyle bir şey var. Şimdi Rangers dün neyi iyi yaptı? Dar alanda presi çok iyi yaptı. Fenerbahçe çıkamadı. Veya Galatasaray-Fenerbahçe maçından önce şunu konuştuk. Dedik ki Fenerbahçe'nin savunma önünde inanılmaz bir boşluk oluşuyor. Çünkü Amrabat da çok geri yaslanıyor veya adamını kaçırıyor orada. Yani Manchester United maçında Manchester United'ın attığı gol Fenerbahçe'de şeyinde İstanbul'daki maçta Amrabat'ın hatası mesela. Buna benzer Amrabat'ın çok fazla şey var.
Evet.
Samsun maçında var, Göztepe maçında var. Hani ee, nasıl diyeyim sana, konsantrasyonu kayboluyor muhtemelen. Dünkü maçta da Rangers'ın attığı birinci ve ikinci gol tamamen o savunma önündeki boşluk, dar alanda pres, savunma önündeki boşluğu doğru kullanımı, takır takır goller geldi.
Üçüncü golde de sanki hiç koşmuyor gibi. Nereye koştuğunu da bilemiyor gibi. Yani arkalardan yetişmeye çalışıyor.
Yok, senin dediğin ikinci golde de hatası var.
İlk gol. İkinci gol. Evet.
İkinci golde aradan e, forvetler o Çerni'ye çıkarttığı topta gereksiz bir anlam veremedim.
Evet. He doğru. Üç, üçüncü gol zaten kaleciyle karşı karşıya kaldı.
İkinci, üçüncü gol hızlı.
Evet.
Ve bir de Rangers çok güzel çalışmış. Hızlı çıktı. Tek topla çıktı. E, araları kullandı. Boşlukları kullandı. Çok rahat galibiyet aldı. Bir de Fenerbahçe'nin dediğimiz gibi oyun taktiği ver Kostic'e ortalasın, ver Kostic'e ortalasın olunca ya da bir yere kadar yani.
Nesri ile topu buluşturamayınca.
Aynen öyle.
Rıdvan Yılmaz'a ne diyorsun peki?
Ya orada hoca çok enteresan bir tercih kullanıyor. Yani e, spiker söylemiş.
Abi.
Ben maçı sonradan izledim. Tekrarını izledim. E, sağ tarafta sol ayaklı oyuncuyu, solda da sağ ayaklı oyuncuyu kullanıyor. Yani orayı enteresan kullandı şey, e, Rangers'ın hocası. Ya çok
Da yeni geldi bu arada. Barry Ferguson önce eski futbolcu.
çok güzel, evet. Çok güzel kullandı. Çok güzel çalışmış dersini.
Eee, Fener'in bütün eksikliklerini takır takır kullandı orada. Ya şöyle bir durum var. Şimdi, eee, oyunculardan ziyade suçu ben genelde oyuncular oynamazsa oyuncuya atarsın suçu da oyuncu da sonuçta s- kendine aktarılanı oynamaya çalışıyor. Yani burada hoca veya yönetim suçlu bunlar. Şimdi Mourinho için ne diyoruz? Eee, on yıldır sürekli aynı şeyler. Sürekli bahane, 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 bahane. Şu an dünya üzerinde çalışabileceği en rahat ve en iyi yerde çalışıyor. Çünkü dün basın toplantısında da salla iki bahane.
Evet.
Öyle oldu, böyle oldu. E zaten yönetim arkanda. İki maç kazanıyorsun. Ee, taraftar şampiyonluk şarkıları söylemeye başlıyor. E kaybettiğinde herhangi bir şey söylesen de çok önemi yok. Oraya suç at, buraya suç at. E, önemi yok yani sahada oynadığın oyunun. Fenerbahçe elensin Rangers'ta, şeyde, Glasgow'da, e, Rangers'a. E, Mourinho çıksın desin ki örnek veriyorum işte FIFA'da bizim başarılı olmamızı istemeyenler var dediği anda iş bitmiştir. Başarısızlık yok ortada. E, şu cümleyi kullansın yeter.
Yapı var desin yeter diyorsun.
Heh, çıksın işte Mirror'a konuşsun, ne bileyim, e, La Gazzetta dello Sports'a konuşsun mesela örnek. Geri kalan hiçbir önemi yok yani.
Bakalım ne getirecek hem lig hem ah Fenerbahçe için.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, dünyanın hiçbir yerinde imkanı olan açsın bütün üçlü savunmaları izlesin. Üçlü savunma nasıl oynanır? Hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir hocası üçlü stoperin önünde Amrabat gibi bir ön libero oynatmaz. Oynatmıyor yani.
Bu kendim istedi yoksa mecburiyetten mi Amrabat'a kaldı öyle diyeyim.
Ya bilmiyorum. Bu Amrabat transferi son günlerde yapıldı diye hatırlıyorum.
Evet. Öyle oldu herhalde.
Ee, benim bildiğim ya da benim bildiğim demeyeyim de bizim bildiğimiz Mourinho diyelim. İz, izlediğimiz Mourinho oraya e, daha uzun boylu, daha tek top oynayabilecek, e, biraz böyle takımı yönlendirebilecek bir oyuncu isterdi. İşte Roma'da Matic'le oynadı örnek.
Ondan önce Chelsea'de Manchester United'a da götürdü aynısını.
E, onları da götürdü. Patrick Berg mi vardı? Birisi vardı İngiltere Premier Ligi'nde uzun boylu bir altı numara vardı.
Norwich'te.
Onu istedi galiba Fenerbahçe.
Ber, Ber, Berce mi? Berge diye yazıyor.
Heh, Berge.
Berge.
Heh, heh, heh. Onu, onu istedi.
Nasıl okunuyor bilmiyorum.
<coughs> Berge olabilir.
Evet.
Şey olsaydı, e, Burak olsaydı telaffuz ederdi bize.
Aynen. <laughs>
Onu istedi diye biliyorum. Mesela onu aldırsaydı ya da alabilseydi Fenerbahçe muhtemelen Amrabat'ı almayacaktı ki Amrabat son anda piyangodan çıktı bence. Çünkü s- yani sistemle alakası yok adamın.
Aynen öyle.
Hani bütün suç onun değil ama sistemle de alakası yok.
Ama bu sisteme uymuyor.
Aynen öyle. Yani eee, işte aynı anda mesela hem Talisca hem Amrabat oynayamıyor. Oynatamaz çünkü.
Orta saha çok boş kalıyor ikisi. Üçlü savunmada hem Talisca hem Amrabat oynayınca orta saha bomboş kalıyor bir anda.
Hı, boş kalıyor. Yani Fenerbahçe şöyle oynamış oluyor. Dört tane çakılı adam. Orta saha şöyle işte Fred gibi düşün.
Evet.
Oğuz Aydın, Kostić. Tamam, onlar ikisi kanat bir göbek.
<laughs>
Hücumda da işte, eee, şeyler, geri kalan oyuncular.
Üçü işte. En-Nesyri, Dzeko, Talisca.
Talisca öyle düşün. Yani
Fred ortada herhalde dalağı böbreğe bırakır.
koşsun dursun. İşte sezon başında İsmail Yüksek daha iyi derken bundan bahsediyorduk. Çünkü İsmail Yüksek oynadığında yanındaki oyuncuları da daha rahat ettiren bir adam. Şey kadar, e, konsantrasyonu kaybolmuyor Amrabat kadar.
İsmail Yüksek'le başlaması daha iyi olurdu bence de bu maç en azından Amrabat yerine ama
Yani
neyse en azından Fred geliyor ikinci maça.
şansı var dediğimiz gibi.
Var var.
E, hani artık deplasman gol muhabbeti de kalktı. İki tane atarsın. Belki üç farkı yakalarsın. Hiç belli olmaz.
Olabilir, her şey olabilir.
Aynen öyle.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yani ekleyeceğim bir şey yok. Ee, bence üzücü bir mağlubiyet oldu. Kötü yani. İki İstanbul takımımızın bu halde olması üzücü Avrupa'da.
Ya o kadar para harcayıp ki İstanbul takımının.
Aynen. Enteresan.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Fenerbahçe'ye hem Avrupa'da hem ligde başarılar dileyip kapatalım.
Başarılar.
Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.